Ankara'da yaşanan bu olayda iki genç komşu köyde bir düğüne katıldıktan sonra gece geç saatlerde kendi köylerine doğru yola çıkarlar. Ormandan gitmenin daha kestirme olduğunu bildikleri için her zamanki gibi bu yolu kullanırlar. Ormanda ilerlerken köy mezarlığında ışık görürler ve birileri olduğunu fark ederler. Gençler bu adamların kim olduğunu anlamak için mezarlığa doğru biraz daha yaklaşırlar. Fakat gördükleri şey karşısında şaşkına dönerler. 15-20 kadar adam cemaat halinde namaz kılmaktadır. Gecenin bu saatinde mezarlıkta ne işleri vardır ki bu insanların diye düşünürler. Gençlerin içini korku kaplasa da namaz kılan bu cemaate yaklaşırlar. Namaz bittikten sonra gençlerden biri cesaretini toplayarak onlara kim olduklarını, gece vakti mezarlıkta ne aradıklarını sorar. Ormana doğru yürüyen cemaatten kimse bir cevap vermez. Sanki hiçbir gençleri görmemiştir. Bunun üzerine iyice korkan gençler besmele çekerler ve Bismillahirrahmanirrahim, ey cemaat kimsiniz derler. Bu sefer içlerinden biri gençlere yaklaşır ve biz bu ormanda yaşayan Müslüman cinleriz. Burada bir şehidin yattığını duyduk. Onun arkasında namaz kılmaya geldik der. Gerçekten de mezarlıkta şehit dede olarak bilinen bir türbe vardır.